Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle sağlıklı yaşamın kaynağını konuşacağız. İpucu veriyorum. Bu besinler binlerce yıl önce önemliydi. Kur'an'da da adı geçiyordu. O dönemin sağlıklı yaşam sırlarını bugüne taşıyor. Hazırsanız bu besinlere bilimsel bir bakış atacağız. Bunlardan birincisi zeytin, yeşil altın. Zeytin Akdeniz mutfağının olmazsa olmazı. Kur'an'da bahsedilen bu yeşil altın tam bir şifa deposu. Zeytin ve zeytinyağı antioksidanlarla dolu. E vitamini, sağlıklı yağ asitleri ve iltihap önleyici antioksidan özellikleriyle kalbi korur, cildi besler ve sindirim sistemini düzenler. Ve en güzel kısmı, her sabah bir kaşık zeytinyağıyla bile gençlik iksirine erişebilirsiniz. Zeytin gerçek anlamda hayatı yağ gibi akıtır. İkincisi incir, doğal enerji deposu. İncir Kur'an'da da adı geçen besinlerden biri ve şeker yerine tüketebileceğiniz sağlıklı bir tatlı. Lif deposu olan incir sindirim sistemimizi hareketlendirirken aynı zamanda içerdiği doğal şekerlerle enerji de verir. Ayrıca antioksidanlar ve minerallerle dolu. Tam bir gençlik iksiri diyebiliriz. Bilimsel olarak da kan şekerini dengeleme konusunda etkili. Bir düşünün, enerji, lezzet, sağlık hepsi bir arada. Üçüncüsü hurma, tabiatın mucizesi. Kur'an'da sıkça bahsedilen hurma özellikle oruç açarken tercih edilmesinin sebeplerinden biri yüksek enerji ve mineral içeriği. Hurma potasyum, magnezyum ve lif açısından zengin. Lifli yapısı sayesinde uzun süre tok tutuyor. Bilimsel çalışmalar hurmanın sindirim sistemini düzenlediğini, bağırsak sağlığına katkı sağladığını gösteriyor. Yani hurma yemek sağlıklı bir tatlı kaçamağı yapmak demek. Dördüncüsü de nar, antioksidan bombası. Nar cennetten gelmiş gibi görünen bu mükemmel meyve Kur'an'da bahsedilen bir diğer besin. Bilimsel olarak antioksidan seviyesi çok yüksek. C vitamini ve antosiyaninler sayesinde kalp sağlığını destekliyor, bağışıklığı güçlendiriyor. Narın çekirdeklerini tek tek çıkarmak zor gibi görünse de sağlığınıza katkısı kesinlikle o zahmete değer. Beşincisi üzüm. Küçük ama güçlü. Üzümün küçücük olmasına aldanmayın. Bu minik meyveler antioksidanlarla dolu ve resveratrol sayesinde kalp sağlığını korumada oldukça etkili. Ayrıca üzüm cildi güzelleştirir. Yaşlanmaya karşı da etkisi var. Yani üzüm hem genç hissettirir hem de cildinizi güzelleştirir. Altıncı besinimiz bal. Doğanın şifa kaynağı. Kur'an'da bahsi geçen bal arıların bize sunduğu mucize. Doğal bir antibakteriyel, yaraları iyileştirme gücüne sahip. Bağışıklık sistemini güçlendirir, öksürüğe iyi gelir, enerji verir. Bilimsel araştırmalara göre düzenli bal tüketimi bağışıklık sistemini destekliyor. Yani bal tam anlamıyla doğanın şifa kaynağı. Yedincisi balık, omega 3 deposu. Balık sağlıklı yağlar ve protein deposu. Omega 3 yağ asitleri açısından zengin olan balık beyin sağlığını, kalp sağlığını, cilt güzelliğini destekliyor. Bilimsel olarak omega 3 yağ asitlerinin kalp hastalıklarını önlediği, zihinsel işlevleri geliştirdiği kanıtlandı. Yani düzenli balık tüketmek vücudumuza doğal bir bakım seti sunmak gibi bir şey. Sekizincisi de sarımsak, doğanın antibiyotiği. Sarımsak Küçük ama güçlü bir bağışıklık savaşçısı. Antibiyotik etkisiyle bilinen sarımsak özellikle soğuk algınlığı ve enfeksiyonlara karşı tam bir kalkan. Bilimsel araştırmalara göre sarımsak bağışıklığı güçlendirir, kan basıncını düzenler, kalp sağlığını destekler. Yani sarımsak yemek, sağlığınızı savunmak için doğal bir antibiyotik almak demek. Evet, kokusu biraz yoğun olabilir ama bu faydalar için her şeye değer. 9. Mercimek. Protein deposu. Kur'an'da bahsedilen bir başka besin mercimek. Yani protein ve lif deposu. Mercimek et tüketmeden de yeterli protein alabilmek için harika bir seçenek. Kan şekerini dengeler, tok tutar, sindirimi destekler. Yani mercimek sadece doyurucu değil, aynı zamanda sağlıklı bir enerji kaynağı. Veganlar ve vejetaryenler için de en yakın dostlardan biri. 10.sü da su, hayatın kaynağı. Su, Kur'an'da hayat kaynağı olarak sıkça geçer. Bilimsel olarak su, vücuttaki her sistemin düzgün çalışmasını sağlar. Cilt sağlığından sindirime, eklem sağlığından enerji seviyesine kadar. Günde en az 8-10 bardak su içmek sağlıklı ve canlı kalmamıza yardımcı olur. Yani su içtiğimiz her yudumla hayat enerjisi depolamak demektir. Görüyorsunuz arkadaşlar, binlerce yıl önce Kur'an'da bahsi geçen bu besinler günümüzde de bilimsel olarak değerini koruyor. Sağlığınızı korumak için bu mucize besinleri sofralarınızdan eksik etmeyin. Sağlıklı, mutlu ve enerjik bir yaşam için doğanın bu eşsiz hediyelerine sahip çıkalım. Bir dahaki videoda görüşmek üzere, sağlıcakla kalın.